Ekstrem araç sahiplerinin L P G dönüşümünden çok tercih ettiği çevre otogazdan herkese merhabalar. Ee, arkadaşlar ekstrem araçlarda iddialıyız diyoruz. Evet, iddialıyız. Bugün yine iki tane ekstrem aracımız var L P G dönüşüm servisimizde. Bunlardan bir tanesi iki bin dört model Porsche Cayanne üç nokta iki V altı motora sahip aracımız. Bir diğeri de, e, Volkswagen Touareg yine üç nokta iki V altı motora sahip aracımız. İki araçta da, e, motorlar birebir aynıdır. Birçok teknik özellik bu iki araçta da aynıdır. Her iki aracımızda da, e, Atiker'in Grand O B D iki, e, serisini tercih ettik. Atiker Grand'ı tercih etmemizin, e, en büyük nedenlerinden bir tanesi arkadaşlar O B D özellikli olması. O B D özelliği bize ne sağlıyor? Hareket halindeyken anlık kalibrasyonlar yaparak araçlarda, e, L P G kaynaklı motor arıza lambasının yanmasının önüne geçiyor. Bu çok büyük bir avantaj. Bu kitleri araçlara motor arıza lambası yanmama garantisiyle takıyoruz. Yanlış duymadınız. Motor arıza lambası yanmama garantisiyle takıyoruz. Arabanın altyapısında herhangi bir problem yoksa, herhangi bir benzinli, e, sisteminde herhangi bir nedenden dolayı motor arıza lambası yanmıyorsa L P G kaynaklı bu araçlarda da motor arıza lambası yanmama garantisi veriyoruz arkadaşlar. Her iki kullanıcımıza da, e, sağlıklı günler diliyoruz. Sağlıklı günlerde kullansınlar araçlarını.